Dipsiz Kanyonu'nda sınır tartışması alevleniyor. Kanyonun Aksaray tarafından sahiplenilme çabalarına tepki gösteren Niğde Büyük Birlik Partisi İl Başkanı Bünyamin Karataş, Çardak Köyü Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği Başkanı Halil İbrahim Akbaş ve Çardak Köyü Muhtarı Ali Akbaş, Niğde Valiliği, Niğde İl Kültür ve Turizm Müdürlüğü ile Niğde Belediyesi'ne seslenerek Niğde'nin doğal zenginliğine sahip çıkmasını istedi.
Aziz hemşerilerim, öncelikle Aksaray Valiliğimize bize Dipsiz Kanyonumuz gibi eşsiz bir güzelliği hatırlattığı için teşekkür etmek istiyorum. Efendim, böylesine doğa harikası olan bir yer, bir şehir neden değerlendirmiyor bu doğa harikasını? Çamardı, Çiftlik, Altınhisar, Ulukışla bizim dallarımız. Eğer biz Bor ilçemizdeki şehirleşmeyi Çiftlik'e, Çardak köyüne, işte bu dipsiz kanyonumuza taşıyamazsak biz büyüyemeyiz. Biz güzel bir şehir olamayız. Şehrimize gelen üst düzey bürokratların en çok yakındığı ya da şehrimizdeki insanımızın farklı etkinlik yapmak istediğinde en çok yakındığı konu bu. Bakın, Adana Belemedi'ye gidiyorlar. Aladağlara gidiyorlar. Kayseri'deki Ali Dağ'ın arkasındaki Burak At Çiftliği'ne gidiyorlar. Bakın, burada bir cam teras inşa edilmiş olsa, etrafında sosyal donatı alanları, mesire alanları, yine buna keza efendim restoranlar inşa edilse, balık tesisleri yapılmış olsa, burası o kadar mükemmel bir yer olur ki hem yerli hem de yabancı turistin uğrak yeri haline gelir adeta. Şimdi biz buranın ivedi olarak hemen hızlıca değerlendirilmesini istiyoruz.
Burada biz sadece yapmak istediğimizi daha önce de belirttiğim gibi biz kendi malımıza sahiplenmek istiyoruz. Bizim sıkıntımız, derdimiz bu tamamen. Bir Aksaray bunu yaparken biz Niğde olarak neden yapamıyoruz bunları? Aksaray kitapçıklarına basarken, turizmi burada ağırlarken biz Niğde olarak neden yapamıyoruz? Bizim şeyimiz sadece bu. Bizim derdimiz bürokratlara bu sesimizi duyurmak sizlerin kanalıyla. Bizim sıkıntımız bu. Bundan sonraki yapılacak yatırımlar tamamen siyasi bir olaydır. Hepsinden böyle duyarlılıklar için teşekkür ediyorum. Başkanımıza, sizlere çok çok teşekkür ediyorum. Bizim sesimiz oldunuz.
Niğde'de ve çevresinde böyle bir yer yok. Fakat bunu bilen de yok. %90'ı bilmez, bürokratlarımız da bilmez. Öncelikle Aksaray iline teşekkür ediyorum. Bize böyle bir şeyi hatırlattıkları için, kendilerinin olmadığı yeri kendilerinin gibi lanse edip gündeme getirdikleri için bizi uyandırdılar. Biz de kendi malımıza, sağ solu tamamen bizim tapu alanımızda, ada parselden sorgulandığında onların sınırı en az bize 1 kilometre uzaklıkta. Böyle bir yere sahip çıkmaya çalıştıkları için daha evvel Nargöl'de olduğu gibi belki hatırlarsınız. Böyle bir güzelliğimize sahip çıkalım. Burası turizme, kültüre, her şeye açık bir yer. Bu konuda Çardak köyü kazanacak, Çiftlik kazanacak, Niğde'miz kazanacak.